Herkese merhaba. KlasFX Araştırma Departmanı'nın hazırlamış olduğu öğle yayınına hoş geldiniz. Yeni koronavirüs varyantı ile birlikte genel olarak küresel piyasalarda endeks ve değerli metallerdeki düşüşe rağmen Fed'in toparlanma hızının şimdilik bir miktar gecikme haberiyle birlikte tekrar varlık alım programını gözden geçirmesine yönelik haberler doların bir miktar güç kaybetmesine yol açtı. Ve bu gelişmeyle birlikte 1.13'lere yaklaşan bir euro dolar paritesi görmekteyiz. Halihazırda alıcılı ataklarının devam etmesi durumunda 1.13.00 seviyesi ve kırılması halinde de euro dolar paritesinde 1.13.68 seviyesini takip edebiliriz. Geri çekilmelerin bir miktar görülmesi durumunda da 1.12.74 ve 1.12.32 seviyelerini takip edebiliriz. İngiltere, Güney Afrika ve Afrika'daki belli ülkelerle olan uçuşlarını kısıtlamasıyla birlikte şimdilik alıcılı ataklarını euro kadar yaptığını söyleyemeyiz. Bir miktar 1.33'lerin üzerinde fiyatlanmaya devam etse de alıcılı atakların devamında 1.34-33 seviyesi takip edilebilir. 1.33-12 pivot bölgesinin aşağısında kapanışla birlikte geri çekilmelerde 1.31-38 seviyesini takip edebiliriz. Türk lirasında sert çekilmenin ardından şimdilik psikolojik seviye 12 rakamların üzerinde işlem görmeye devam ediyor. 12.21 bölgesi önemli direnç bölgesi olmaya devam edecektir. Kırılması halinde 12.37 ve 12.60 seviyelerini takip edebiliriz. Tekrar 12 psikolojik seviyesinin aşağısına kırılma gerçekleşirse de 11.98 ve 11.80 seviyeleri önemli destek seviyeleri olmaya devam edecektir. Dolardaki sakinlikle birlikte bir miktar ons altının son bir haftalık kayıplarını kazanım yönünde hareketlerle birlikte yukarı yönlü yükselişini takip etmekteyiz. 1800'lerin üzerine taşınan görüntüyle birlikte 1811'in üzerinde kalıcılık gelirse 1827-1833 bant aralığını takip edebiliriz. Tekrar geri çekilmelerle birlikte 1796 seviyesi görülecek olursa da 1785 ve 1777 önemli destek kademeleri olmaya devam edecektir. Küresel piyasalarda yeni varyantla birlikte tekrardan talep azalması ve ABD'nin stratejik rezervlerinden hem OPEC hem OPEC Plus ülkeleriyle birlikte serbest bırakma haberleri petrolü ciddi anlamda etkilemiş görünüyor. 73 dolarların biraz üzerinde işlem görmeye devam eden ham petrol tarafında bizler için önemli seviyeler geri çekilmelerin devamında 72.82 ve 71.90 olacaktır. 72.82'nin üzerinde kalmaya devam ettikçe de 74.80 ve 76.22 kırılması halinde de 78.32 seviyesini takip edebiliriz. Almanya tarafında Avrupa'daki çoğu ülkenin kapanmaya gidecek olması genel itibariyle DAX endeksini de ciddi anlamda etkiledi ve 15.605 destek seviyesinin aşağısına sarktık ve şimdilik 15.465 seviyelerinde işlem görmekte. Geri çekilmelerin devamında 15.160 ve 14.975 seviyelerini takip edebiliriz. 15.605'in üzerinde kalıcılık sağlarsa da 15.920 seviyesini DAX tarafında takip edebiliriz. Genel itibariyle değerli metal grubunda altın bir miktar pozitif seyrediyor. Fakat endeksler ve paritelerde doların zayıfladığını söyleyebiliriz.
Bu aynı hareketleri kripto tarafında da görmekteyiz. Piyasalarda biraz daha korku endişesi hakim olduğu haberleriyle birlikte kriptolardaki geri çekilmenin devam etmesi 51.760 seviyesi Bitcoin'de kırılması halinde de 48.160 seviyesi ön plana çıkabilir. Tekrar 54.500 bölgesi üzerinde kalıcılık sağlanırsa da 58.100 ve 63.695 seviyeleri takip edilebilir. Günün geri kalan kısmında herkese bol kazançlı işlemler dileriz.